Boğa burçları, boğa burçlarını Ekim ayında neler bekliyor? Bir kere boğa burçları için ilişkilerle ilgili kavga etmemeye özellikle özen gösterin. İkili ilişkiler, ortaklıklar, karşınızdaki kişilerle kavga, dövüş, gerginliğe yönelmemeye dikkat edin. Bu dönemde aklınız daha çok başarı, iş hayatınızda beraber çalıştığınız insanlar, yatırımlarınızdan elde edeceğiniz kazançlar. Aynı zamanda buradaki bütün oradaki etki yani sizin için çok önemli, çok güçlü bir etkisi var. Onu baş başınca kesinlikle söylemek istiyorum. Bir taraftan tabii ki de sağlığınız, evcil hayvanlarınız, annenizin ailesi, teyze, dayı, buralarla ilgili gündemler, konular, iletişimler sizin için Ekim ayında çok daha yoğun bir yer kaplıyor. Ee, burayla ilgili bir farkındalık içinde özellikle olmak lazım. Ama tabii ki de bir etkileşim, bir aktivasyon, bir hareket burada da yoğun bir şekilde veriyor. Kazançlarla ilgili güzel bir dönem. Düşmanlarınız etkisiz hale geliyor, korunuyorsunuz. Aileyle ilgili, seyahatlerle ilgili çok güzel bir dönem. Genel olarak çok şifalandırıcı, çok pozitif ve olumlu yönde çok güçlü bir etki var burada ve çok pozitif, önümüzdeki dönemde de daha açacak, yükseltecek, daha iyi, daha pozitif bir noktaya doğru götürecek bir sürü etkenler var. O yüzden İçiniz çok daha iyi olsun. Açıkçası önümüzdeki dönem iş hayatınız çok iyi olacak ve aynı zamanda bir taraftan da önünüzdeki bir sürü negatif ve olumsuz yöndeki etkenler ortadan kalkacak. E, yatırımlar, çocuk ve romantik ilişkiyle ilgili bazı gündemler olabilir. Orada bir iniş çıkış çeşitli şeyler ama sonuç olarak iyiye doğru gidecek ve bir taraftan da yeni seminerler, öğretiler, e, bilgiler, bir sürü şeyler size gelecek ve bunlar sizi geliştirecek ve büyütecek, daha iyi bir noktaya doğru götürecek. Yorumlarda amin yazmayı, en sevdiğiniz emojiyi paylaşmayı, kanala abone olmayı ve beş arkadaşına yollamayı unutma Burç kardeşim.